Ne kadar garip. Abimi yeni tanıyor gibiyim sanki.
Çok yakın değildiniz sanıyordum.
Değildik evet. Annemin ölümünden sonra daha çok abi kardeş gibi olduk. Ondan önce aynı evde yaşamamıza rağmen günlerce görmediğim olurdu onu.
Niyemiş o?
Genelde odasına kapanırdı. Okurdu, içerdi, bütün hayatı buydu.
Demek ki bütün hayatı bu değilmiş.
Nasıl yani?
Evden bahsediyorum ya Mahur. Sizden başka bir yerde böyle bir düzen kurmuş ya. Onu diyorum.
Doğru. Yani zaten adamların olması, gelip bizi o yangından çıkarması bayağı bir şaşırttı beni. Bu da onu hiç tanımadığımı gösterir.
Mahur, ben senden bir şey isteyeceğim.
Tamam.
Bana güveniyorsun değil mi?
Güveniyorum tabii ki Celal.
Senin hayatını tehlikeye atacak bir duruma da sokmam seni. Bunu da biliyorsun.
Ne oluyor?
Bak, soru sormaman lazım. Bana güvenmen gerek. Buradan çıkmamız lazım Mahur.
Neden?
Öyle en güvenlisi bu çünkü. Tamam mı? Haydi yavaş yavaş.
En güvenli durum bu ne demek? Ne oluyor? Tehlikede miyiz? Adamlar mı buldu bizi?
Hayır, kimsenin bizi bulduğu yok. Bak belki de hiç kaybolmadık biz ortalıktan. Belki de nerede bulacaklarını hep biliyorlardı.
Celal anlamıyorum.
Çünkü anlatamıyorum. Anladın mı? Güven bana hadi. Yolda anlatacağım her şeyi. Haydi.
Tamam abime haber verelim gidelim hemen.
Hayır hayır. O güvende burada. Tamam merak etme, emniyette o.
Nasıl yani, emin misin?
Eminim güzelim. İnan bana. Haydi.
Sen yürüyebilecek misin ki? Cadde çok uzakta olabilir.
Yürürüm, yürürüm. Haydi. Hadi. Gel. Gel benim güzelim.
Emin misin Celal?
Eminim bir tanem gel.
Celal. Ya ne saklıyorsun sen benden?
Bir şey saklamıyorum. Bir araba bulalım konuşacağız gel.
Hayır dur şimdi konuşacağız. Ne oluyor sana? Niye bu kadar gerginsin? Geldiğimizden beri gerginsin görüyorum ben.
Benim güzelim. Ailen gırtlağına kadar tutuşup atmış durumda. Ben ölüp ölüp diriliyorum. Yemedim darbe kalmadı. Seni sergi basıyorlar, esir alıyorlar seni. Ben gerilmem, kim gerilsin?
Ya tamam da güvendeyiz işte burada. Baksana dağ başındayız.
İnsan yalnız olduğu yerde güvende olmaz. Güvendeyim sanır. Senin güvenli yerin benim yanım. Haydi.
Sen Necati abime mi güvenmiyorsun?
Ya Mahur!
Aynen öyle Mahur.
Abi?
Bana güvenmiyorsun değil mi Maraşlı? Çünkü benim gibi işe yaramaz alkolik birinin sizi koruyabileceğine inanmıyorsun.
Abi yok öyle bir şey.
Söyle söyle, çekinme.
Yok öyle bir şey. Kendimi güvende hissetmedim o yüzden.
Halbuki güvendesiniz. Bak ben uyumuyorum. Nöbetteyim. Üstelik silah dolu. Ayrıca atış da yapabiliyorum. Göstereyim mi?
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Yok bir şey prenses. Sadece Maraşlı ile biraz güven tazeliyoruz. Değil mi Maraşlı? Yani siz huzur içinde uyuyun diye ben evin etrafındaki düşmanlara aman vermemek için tetikteyim. İstiyorum ki Maraşlı da buna ikna olsun. İkna oldun mu Maraşlı?
Oldum.
Güzel. Hadi o zaman. Eve girelim. Bu sessiz ve karanlık ormanda bizi hangi tehlikelerin beklediğini bilemeyiz değil mi?